Allah Allah belanı vermesin.
Geldim.
Kim vurdu bana?
Gördün mü beni?
Hayır.
Dibindeyim.
Abi ben biri de ona girdim ya.
Ben de bir onunla girdim. Dur ben bakayım adam var mı burada? Lan!
Shift basma lan. Shift basma lan.
Lan lav mı?
Allah belanı ver.
Burada adam var.
Abi hack'e bak.
Alırsın alırsın alırsın.
Hack'e bak ananı.
Oha! Kaç tane vurdu lan? Oo helal.
G.
Now turn up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak, bugün sizlerle beraber yeni bir Survival Games videosuyla karşınızdayım. Alttakiler bir küfür ediyor. Kusura bakmayın. <laughs> Kanka A binasına gidelim. <laughs> Dur en sonki lafımı söyleyeceğim.
Ay.
Yanımda Mürsel abi, kanka reis, adamın dibi, adamın
Başla başla tamam dur başla.
tamam, kılıcım var, kılıcım var, kılıcım var.
Hop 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 hop. Hop set aldım set aldım. Oha oha. Kim kılıçla vuruyor lan?
Öldürdüm birisini.
Öküz gibi vurdu lan birisi.
Ben seni öldürmedim değil mi?
Kesin sen. He?
Ben seni öldürmedim.
Yok ben yaşıyorum artık. Neredesin? Şuradan kaçalım. Şimdi. Lan peşimden de gelmeyin ha. Neredesin?
A binasındayım.
Lan senin ismini de bulamıyorum ki. Bakayım burası dur.
A binasındayım.
Aha burası A. Geldim. Girişte misin?
Aynen bak şuradayım kanka bak.
Aha bir tane de yerde chest plate buldum. Heh, hadi koru beni.
Üste çıkarız, en üstte adamı keseceğim, sonradan da benim rotaya gideceğim. Adam aha orada.
Oğlum dur çok ileriden gitme lan. Yine mi yukarı çıktın?
Dur yukarıda adam var, onu keseceğim. Adam beni takip ediyor. Dur önüne çık.
Neredesin ya?
Adam benim rotaya gidiyor. En üstte çık. Ha bak adam var.
Hop! Lan! Lan yardım et lan!
Kaç. Geliyorum. Kaç.
Lan yardım et lan ölüyorum lan. Lan al öldüm ya. Hadi.
Abi gelmiştim var ya. Ne oldu lan? Sen mi dalıyorsun tek? Biz de dalıyoruz. Hayırdır sen? GG. Üzgünüm kanka ya.
Tamam.
Dur şunu al. Şuraya koyayım işte. Ya arkadaşlar çekelim. Burada bir şey var ama. Git de bak.
Abi değil parası ya. Şimdi şuraya almış mı? Adam var. Kaç atarım. Abi çok güzelim ya. Deathmatch kazanayım mı en azından? Sponsor olabiliyor mu?
Yok ki bir şey. Bu sponsor mu yazayım bir dakika. Sponsor. Oğlum senin ismin ne kadar uzun ya.
Adam attım.
Öyle. Bakalım ne verebilirim sana. Oğlum 150 point diyor la.
Benim mi? Benim mi?
Yok. Burada isteyen şeyler. Benim kaç points'im var? Benim 23 points'im var. Neyse dur seni takip edeyim.
Abi ne kadar demiş senin çıktığını görürsün çıkar. Adam falan gelmiştir diye korkuyorum. Şunu al, şunu al. Bir de hemen şöyle gidelim. Şöyle. Allah Allah belanı versin.
Geldim.
Kim vurdu bana?
Gördün mü beni?
Hayır.
Dibindeyim.
Abi ben biriyle onunla girdim ya.
Ben de 1.7 onunla girdim. Dur ben bakayım adam var mı burada? Lan!
Shift basma lan. Shift basma lan.
Lan daha mı?
Allah belanı ver.
Burada adam var.
Abi hack'e bak.
Alırsın alırsın alırsın.
Hack'e bak ananı.
Oha! Kaç tane vurdu lan? Oo helal.
Ki. Report onu. Beyler görün.
İstiyorsun.
Peki. Görenler bunu banlasın. Abi makro basmasaydım yenemezdim onu.
Falan var.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı bastım. Yani basmak zorunda kaldım. Adam öküz gibi hack. La yarım kalple kestim adamı ya.
La bu reportta description mu ne? Oraya ne yazacağız?
Altı hack. Olur mu? Ben yok. Abi beynim acıyor. Başım acıyor acayip ya. Hack'e bak ya.
Tarihi mi yazacağız oraya?
Tarih mi?
Bak. Report play oyuncu ismi. Nedeni ondan sonra ne?
Sen direkt report mu yazdın?
Aynen.
Yazarsan çıkmaz ki zaten. Report, boşluk, ismi falan. Sen yazarsın mesela.
İşte he bir dakika tamam. Şimdi buldum buldum.
Ama adam çıktı. İki nokta nokta
Oğlum aynen oyuncu yok dedi. Çıkmasaydı reportlardım. Ya bunun altında yazıyormuş zaten.
İnşallah ban gelir. İnşallah ilk ban gelir bana ya. Abi öyle bir kesmişim ki beynim acıyor şu an var ya, öyle bir içim kaydı ki. Uy. Ya kazanamasam da ben bu videoyu atacağım.
Oğlum bari makro bastığını söylemeseydin lan.
Ya kusura bakmayın ya. Abi ben normalde makro basmam ama hackleri tabii ki de basılır. Ya kim karşı değil ki? Ben şunu. Tabii. Kaçtım. Kaç lan. Kaç lan. Abi kaç.
Oğlum bu adam seni falakaya yatırır lan.
Değil mi? Yakamadım. Bir tane daha var da kılıç lazım. Abi, abi ananı. Ne olur ya. Ay rek ya. Ay rek. Ay rek ananın amı. Tövbe tövbe.
Üretme.
Abi yapma ya. Yapma ya. Ben bu videoyu atarım. Ya hayatım boyunca atarım. Best clean up. Best clean up.
Öldün mü? Yok ölmemişsin.
Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Çüş. Makroya bastın değil mi lan?
Hayır.
Hadi lan. Nasıl öldürdün lan adamı?
Vallahi bas.
Yapılmayalım.
Abi. Zaten yapılım vardı.
Adamın demir göğüslüğü var, alsana.
Aldım.
Yo.
Almamışım.
Bak.
Nerede? Ha burada.
Bak.
Bayağı da ok var.
Kaç tane?
Yok. Evet bir istek var.
Evet.
Abi bu el bende.
Aynen. Hadi.
Umarım ölmem. Ya ben bu videoyu atacağım ve efsane oldu ya. Proyum.
Yapılan var mı?
Ne?
Yapıl.
Yapıl yok. 4 tane var şey. Altınım var. Abi vallahi proyum ya.
Dört
Deathmatch'te başlıyor ya.
tane daha bul. Bir tane de elma.
Abi adamları baksana bir durumları nasıl.
Hadi.
Abi proyum, harbi proyum ya. Şunu koy, şunu al.
Aa dur, deathmatch başlarız zaten.
Ben çakmak yapayım en iyisi. Bayağı çakmak yap.
Oo, alırsın ikisini de.
Yani.
Ezme. Hayır. Tüm işareti yapıyorlar mı?
Hayır.
Alırsın onu. Diğeri sana geliyor.
Bakıyorum F5'te. Git güle güle.
Al onu, al onu, al onu.
Ek çıkarsa Allah belanı vermesin, gel.
Evet şimdi.
Gel sen, gel gel.
Toprak. Toprak. Koş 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 koş. Koş.
Ye bunu.
Adam ezme alırsın. Alırsın, bir şey yok onun.
Hadi.
Kesin.
GG.
Ve
Ye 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 ye.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonundayız. Ve yani en sonunda bir videoyu çıkartabildik. Hackler sayesinde, hack olsun, team olsun umurumda değil. Biz Ozan'la takımız yani, kankayız, pambayız, İsmet'i tanıyoruz, bilmem neyi tanıyoruz, hepsini tanıyoruz. Vallahi kanka nasıl kestim la hack'i meki. Ya makro bastım da makro yarısı yani tam sonunda makroya bastım, onun dışında makro basmadım arkadaşlar. En başından beri vurdum, öküz gibi dadandım ve elim parmaklarım acayip acıyor. Vallahi kanka ya. Nasıl kestim ama adamları.
İyi.
Yani çok proydu.
Ha,
Bayağı pro oyundu. Ben bunu atacağım. Şimdi atacağım. Hıp hızlı atacağım çünkü bayağı bayağı güzel bir oyun oldu. Sonra bir de Skywars gelecek arkadaşlar. Blood Battle gelecek. Yeni serimiz olan. Bir sürü yenilikler yapacağız. Yalnız biz 2 gün sonra günü gideceğiz biz. Ben bugün pazar diye biliyordum. Ki bugün cumartesiymiş. Vallahi çok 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 iyi oldu kanka. Buluşak da o videoyu bitirek, beraber bitirek ya.
tamam.
Abi vallahi çok güzel kestim ya.
Ben ortadan
Bir de arkadaşlar oha lan uçuyorum ben lobide. Vallahi uçtum daha demin. Videoda görürsün. Beyler bir de şu hacklere, teamlere kesmek adına bana lütfen like patlaması gelsin. Yani güzel bir like patlaması bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir ama kankamla bitireceğim. O yüzden daha hemen konuşmaya girmeyeceğim. Kaçtasın demiştin?
yani gelelim işte. Bir yerde buluşalım. Ben kaçtaymışım?
27.92'deyim ben.
Aynen ben de 27.92'deyim. Ortaya gel işte, en ortaya.
Parkuru biliyor musun? Orada bitirek.
Tamam.
Neredesin? Neredesin? Alo.
Bir dakika geliyorum.
Ha, bak buradasın. Ama çok kırsın.
Aha gel gel.
Gel.
Aynen.
Lagın olduğundan dolayı şurada bitirek ya. Gel. Kıpırdama kıpırdama. Böyle dur. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Oğlum sen nereye bakıyorsun, ben nereye bakıyorum ya?
Lütfen. <laughs> Umarım güzel bir like patlaması gelir. Beni mutlu edersiniz çünkü baya baya uğraştım ve ellerim baya baya acıyor. Hack'i kestik, timi kestik, hepsini kestik ve artık ünvanını almış olduk.
Bak onun filmi bitirdik.
Umarım gelecekte de böyle oluruz. İyice kendimizi geliştiririz. Default Pack'te o nedeniyle bu Default Pack'te uzun zamandır oynamadığımdan dolayı bayağı pro olduk. Değil mi kanka? Değil mi? Vah, vah, vah.
Di, di kanka.
Ne?
Di.
Dip mi?
Hani sen di mi dedin ya. Ben de di dedim.
Dim mi?
Neyse ya, neyse boş ver hadi.
Boşver. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like patlaması gelirse çok sevinirim. Abone de olmayı unutmayın. Baya baya zordu arkadaşlar. Baya fazla bu videolardan gelecek. Böyle kazandığım videoları sırf koyacağım.
Aynen.
Aynen kanka ya, baya güzel oldu video hakkında baya
Evet, zaman çok iyi oldu.
aynen.
Daha bu kaçıncı denememiz bu?
6.
Altı. Tamam. Anlatamıyorum.
<laughs> Diyecek bir şey var mı kanka?
Yok.
Tamam. O zaman bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. GG easy bitch. Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle bir sefer Games videosuyla karşınızdayım. Yanımda
Nursel.
var. Evet kanka, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.